Üniversiteye geldiğimizde ilk sene kaldığımız yurtta Tatar bir arkadaş vardı. O anlatmıştı. Çocuk kazanmış üniversiteyi, atlamış gelmiş birkaç arkadaşıyla Kazan'dan İstanbul'a. Yurda yerleşmek için gittiğinde giriş katta "KAZAN DAİRESİ" yazısını görmüş. Sevinçten havalara uçmuş. Bizim için özel oda yapmışlar diye sevindirik olmuş. O sevinçle gitmiş kapısını açmaya çalışmış, bakmış kapı kilitli. Hemen yurt müdürünün odasına gidip girmiş söze. "Müdür bey, şu odanın anahtarını alabilir miyim?" "Artı ne yapacaksın oğlum orayı? İyi iyi KAZAN DAİRESİ." Müdür bu. Durur mu, basmış kahkahayı, çağırmış personeli, açtırmış odayı, gezdirmiş KAZAN dairesini. Bir sene o yurtta kaldık beraber, müdür her gördüğünde şöyle derdi: "Ramis, memleketini özlediysen açtırayım senin odayı, buharını içine çekersin." Videoların devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.